Gelen zamla birlikte elektrik faturaları bir süredir sosyal medyanın gündeminde. Konu sosyal medya olunca söylentiler ve iddialar da kaçınılmaz oluyor. Mesela epeyce bir yayılımı olan elektrik dağıtım şirketleri elektrikten dört beş kat kar elde ediyor iddiasını bir ele alalım. İddia edenler kaynak olarak E P D K'nın on bin yedi yüz altı nolu kurul kararını gösteriyor. Karara göre Elektrik Üretim Anonim Şirketi yani E U H ürettiği elektriği üzerinde elektrik dağıtım bedeli olmaksızın temelde kilowatt saat başına sıfır virgül otuz iki T L'ye satıyor. Durum böyle olunca akla ilk gelen soru şu oluyor.
Hmm.
otuz kuruş alıp bir buçuk liraya mı satıyorlar? O kadar basit değil. Her eve E U H'ın ürettiği elektrik girmiyor ne yazık ki. Elektrik Piyasa Denetleme Kurumu'nda taban elektrik satış fiyatına baktığımızda E U H'ın bu pazarın yaklaşık yüzde yirmisine sahip olduğunu görüyoruz. Pastanın büyük bir kısmını ise diğer elektrik üretim şirketleri oluşturuyor. Peki elektrik piyasasındaki durum ne? Buna cevap vermek için öncelikle Enerji Piyasa İşletme Anonim Şirketi'nden bahsetmek gerekiyor. Enerji Piyasa İşletme Anonim Şirketi'ni aslında enerji satış borsasına benzetebiliriz. Burada elektriğin ortalama hangi fiyattan satıldığını görebiliyoruz. Fiyatlar sürekli değişiyor tabi. Mesela bugün yani on altı Şubat'ta elektrik ortalama kilowatt saat başına yaklaşık bir virgül elli iki T L'den satılıyormuş. E U H için elektriği sıfır virgül otuz iki T L'den sattığını söylemiştik. Yani bu fiyatın çok çok altında. Enerji Piyasa Denetleme Kurumu dağıtım şirketlerinin perakende satışından ne kadar kar marjı elde edebileceğine de karar verebiliyor. Bu kar marjı yüzde iki virgül otuz sekiz. Yani öyle iddia edildiği gibi dört beş kat kar elde edilmesi hiçbir şirket için mümkün değil. Şimdi akıllarda bir soru. Madem elektrik bu fiyattan satılıyor, peki faturalara neden farklı yansıyor? Bu bu kadar basit değil elbette. Çünkü elektrik bize gelene kadar bayağı bir uzun yolculuk yapıyor. Adım adım gösterelim. Yeni uygulanan düzenlemede kullandığımız elektrik faturası iki farklı tarifeye göre yansıyacak. Aylık iki yüz kırk kilovattan az elektrik kullananların ayrı, iki yüz kırk kilovattan çok kullananların ayrı hesaplanacak. Eğer iki yüz kırk kilovattan az kullanıyorsak kilowatt saat başına yetmiş dokuz kuruş olan elektrik üretim bedelinin üstüne elektrik dağıtım bedeli, elektrik tüketim vergisi ve K D V ekleniyor. Ve sonuç olarak kilowatt saat başına bir lira yirmi altı kuruş ödüyoruz. Kullandığımız elektrik iki yüz kırk kilovattan fazla ise kilowatt saat başına bir lira otuz beş kuruş olan üretim bedeli ise aynı hesaplamalarla birlikte kilowatt saat başına bir virgül seksen dokuz T L olarak faturamıza yansıyor. Gerisini siz hesaplayın işte.